Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle 2 dakikada çıtır çıtır bir simit yapacağız. Milföy simit. Şu günlerde malum hafta sonları da dışarı çıkmak yasak. Evde sıcacık kendiniz fazla uğraşmadan, hamurla yoğurmadan, hamurla uğraşmadan çok kolay sıcacık çıtır çıtır simitler yapabilirsiniz. Bunun için neyimiz var? Ben fazla yapmıyorum. 2 adet milföyüm var. Susamım var. Susamı kavuruyorum ben biraz tavada. Çünkü böyle çok daha kokulu, lezzetli oluyor. Pekmezim var. 1 yemek kaşığı kadar bunu sulandıracağız biraz sonra. Ve küçük küçük şöyle doğradığım, çok kalın değil, ince bir şekilde doğradığım kesme şeker büyüklüğünde kaşarlarım var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, biraz un serptim. Şöyle gördüğünüz gibi. Susamımı büyük bir kabıma aldım. Çünkü hamurumuzu buraya böyle batıracağız. Aynı şekilde pekmezimi de aldım. Üzerine de yarım kahve fincanı kadar su koydum. Açacağım onu biraz şöyle. Siz eğer pekmez, şekerli şey kullanmayayım derseniz yumurta beyazı da aynı işlemi görecektir. Bu biraz daha fazla lezzet katıyor ve tabii diğer bir görevi de susamları yapıştırmak. Bunun yerine dediğim gibi yumurta beyazı veya sarısını da kullanabilirsiniz. Bu ekstra bir lezzet katıyor tabii ki. Evet, şimdi dediğim gibi 2 adet milföyüm vardı. Şöyle hemen kağıdından çıkarıyorum. Şöyle bir unumun üzerine koyacağım. Birazcık açacağım boyuna ve enine. Şöyle ortalığı devirmeden. Şöyle gördüğünüz gibi dar bir alanda iş yapınca tabii biraz zorlanıyorsunuz. Evet, biraz da enine yaptık mı yeterlidir.
Evet, şöyle. Şimdi aynı işlemi diğer milföyümüzü de yapacağım. Çok güzel oluyor. Tazecik, sıcacık. Üzerindeki unları mümkün olduğunca silkeleyin. Evet, şimdi şöyle şunu şuraya alıyoruz ve aynı işlemi diğer milföyümüze yapıyoruz. Aynı şekilde bunu da önce boyuna, daha sonra da enine biraz açacağız. Şimdi de biraz enine açıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi çıtır çıtır kaşarlı simitler yapacağız. Evet, şimdi şöyle pizza keseceğimle boyuna kesiyorum. Siz tabi bıçakla da kesebilirsiniz. Aynı şekilde diğerine de aynı işlemi uyguluyoruz. Evet. Şimdi şöyle kenara alıyoruz. Bunun da unlarını biraz serpiştirelim. Bu işlem için milföylerinizin iyice erimiş olması lazım. Çok daha kolay yapacaksınız o zaman. Şimdi şurada kaşarlarım vardı minik minik. Onları koyuyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Size kalmış. Evet, şöyle. Şimdi bunları şöyle güzelce katlayacağız. Şöyle biraz da yapıştırın elinizde çünkü un kullandık. O yüzden biraz yapışması zor olacaktır. Şöyle de biraz çevirin. Ve daha sonra şuradaki kısmı da güzelce birbirine yedirin. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra pekmeze ve simite batıracağız. Hepsini de aynı şekilde saracağız.
Evet, gördüğünüz gibi bunu da aynı şekilde yaptık. Şöyle birkaç kere döndürün ve aynı şekilde şuraların birbirine güzelce yapışmasını sağlayın. Evet, diğerlerine de aynı işlemi yapacağız. Evet, diğer milföylerimizde aynı işlemi uyguladık ve şimdi dediğim gibi önce simite, pardon <laughs> pekmeze, daha sonra da simite batıracağız her tarafına. Şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır susamlı simitlerimiz olacak. Aynı şekilde diğerini de yapıyoruz. İsterseniz arkalı önlü de batırabilirsiniz. Daha çok, daha yoğun susam olsun derseniz. Çıtır çıtır simitlerimiz birazdan sıcacık fırından çıkacak. Yanına da bir bardak çayla ister kahvaltıda isterseniz bir öğleyin atıştırmalık olarak harika bir şekilde tüketebilirsiniz. Evet. Şimdi simitlerimizi fırına sürüyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi milföy simitlerimizi fırından çıkardık. Çıtır çıtır oldular. Fakat unu biraz fazla geldiği için tam yapışamadı herhalde. Kaşarlarının bayağı büyük bir bölümü dışarı çıkmış kıvrımlardan. Ama lezzeti içinde emin olun ve sıcacık muhteşem oldu yanında bir bardak çayla. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler.